Evet arkadaşlarım, bu videomuzda Bohr atom modelinden devam edeceğiz. Bohr bin dokuz yüz on üç yılında yaptığı çalışmalarla yeni bir atom modeli ortaya attı. Bu atom modelini diğer modellerden ayıran en büyük özellik kuantum fiziğinin devreye girmesi. Burada atomun modelini açıklarken bir takım ifadeler kullanacağız. Bunlardan birincisi yörüngede dolanan elektronun sahip olacağı açısal momentum. N H bölü iki pi diyoruz. Buradaki N ifadesi yörünge numarası olacaktır. Ve biz buna kuantalanma diyeceğiz. Peki kuantalanma nedir? Kuantum fiziğinden geliyor. Paketler halinde bulunması. Yani buradaki elektron herhangi bir açısal momentuma sahip olamaz demek oluyor. N burada bir, iki, üç, dört gibi doğal sayı alacaktır ve, e, herhangi bir sayısal değeri alamayacaktır açısal momentum. Buna kuantalanma diyoruz. Ve burada bizim elektronumuz yörünge etrafında dolanırken bu açısal momentuma sahip olması sayesinde ne yapacak? Işıma yapmayacak, enerji kaybetmeyecek ve Rutherford'un düştüğü hatayı burada Bohr düşmemiş oluyor. Bir başka ifadesi ise Bohr'un elektron farklı yörüngelerde bulunabilir. Farklı yörüngelerde bulunabilir ama üst enerji seviyesine çıktığında elektron fazla enerjiye sahip olacaktır. Ve elektron buradayken kalmak istemez. Ne yapacak? Alt enerji seviyesine inmek isteyecek ve alt enerji seviyesine inerken bu on üzeri eksi sekiz saniye gibi kısa bir sürede meydana geliyor. Etrafına foton yayacak. Bunda E son eksi E ilk şeklinde yapacak ve H C bölü lambda ya da H F'lik bir etrafına foton yayacağını söyleyeceğiz. Burada Bohr e, temel kavramlar üzerine durmuş. Bazı temel kavramlar üzerine durmuş. Birincisi yörüngede dolanan elektronun yarıçapı. Elektron yine kuantalanma dediğimiz olaydan dolayı R N eşittir R sıfır N kare bölü Z herhangi bir noktada bulunamaz, bulunabileceği belli noktalar var. Ve bunun bir hızı var, yine herhangi bir hıza sahip olamıyor. V sıfır Z bölü N'lik bir hıza sahip olabiliyor. Yine herhangi bir enerjiye sahip olamıyor. E sıfır Z kare bölü N karelik hıza sahip olabiliyor. Buradaki E sıfır ifademiz eksi on üç nokta altı elektron voltla ifade edilecek. R sıfır ifademiz ise sıfır virgül elli üç angstromla ifade edilecek.
Hidrojen atomu için enerji seviyelerini incelediğimizde buraya yörüngeleri yazdım. N eşittir bir, iki, üç, dört, beş diye. Sonsuza geldiğinde ben buradan elektronu kopartmış oluyorum. Herhangi bir e, bağlantısı kalmıyor atomla. Burada belli enerji seviyeleri var. Burada nasıl buldum ben bunları? E N eşittir eksi on üç nokta altı Z kare bölü N kare. Zaten genelde sorularda bize buradaki ifadeler verilecek. Ama dikkat edin, buradaki ifadelerin hepsi eksi değerdir. Bunlar da hidrojen elementine ait enerji seviyeleri olarak ifade edilecektir. Peki ben bir atomu uyarmak için ona ne yapmam gerekiyor? En alt seviyedeki enerjisi, N eşittir birdeki enerjisi eksi on üç nokta altı. Bunu sıfırlayacak şekilde bir enerji vermem gerekiyor. Yani her birine on üç nokta altı ekleyerek onun uyarılma seviyelerini buluyorum. İşte burada uyarılma seviyeleri var hidrojen atomunun. Bakın temel halde enerji sıfır. Birinci uyarılmaya geldiğinde on nokta iki, ikinci uyarılmaya geldiğinde on iki nokta dokuz diye devam ediyor ve on üç nokta altıya kadar çıkıyor. Eğer sen bir atoma on üç nokta altılık bir enerji verirsen onun elektronunu sökebilirsin anlamına geliyor buradaki ifademiz. Az önce bahsettiğim gibi sen bir atoma enerji verdiğinde atom uyarılmış hale geldi ve üst enerji seviyesine çıktı. Ama atom burada durmak istemiyor. on üzeri eksi sekiz saniye gibi kısa bir sürede daha kararlı olan alt enerji seviyelerine inmek istiyor. Bunu yaparken de etrafını ışımalar yapıyor. Bu ışımaları fotonlar olarak ifade ettik. Eğer bu elektron en alt seviyeye inerse biz buna Lyman serisi diyeceğiz. Lyman alfa, Lyman beta ve Lyman gamma. Sadece ilk üçünün özel ismi var, diğerlerinin özel ismi yok. Lyman eş, n eşittir ikiye geliyorsa Balmer serisi olarak ifade ediliyor ve H alfa, H beta, H gamma olarak ifade ediliyor. Üçüncü seviyeye geliyorsa Paschen serisi, Brackett ve Buffon serileri. Paschen, Brackett ve Buffon serileri kızılötesi ışın olarak ifade ediliyor. Balmer serisi görünür ışık, Lyman serisi de mor ötesi ışık olarak ifade ediliyor. Bunların ilk üçünün özel isimleri bizim için önemli, diğerleri önemli değil. Peki ben bir atomu nasıl uyaracağım? Atomu dört farklı şekilde uyarabilirim. Bunların birincisi ısıtarak, ikincisi çarpıştırarak, üçüncüsü elektronlarla, dördüncüsü fotonlarla. Isıtılarak ve çarpıştırarak da herhangi bir sayısal işlem bize sorulmayacak, sadece yorum olarak karşımıza gelebilir. Elektronlarla uyarmak için herhangi bir seviyeye eşit veya büyük enerjili elektron göndermeliyim. Fotonla uyarırken ise herhangi bir seviyeye Eşit enerjili foton göndermeliyim. Burada ikisini ayıran önemli nokta burada eşit veya büyük olması, burada ise doğrudan eşit olması. Elektron gönderdiğimizde elektronumuz atomu uyaracak. Eğer fazla bir enerjisi varsa kalan enerjiyle yoluna devam edecektir. Fotonla uyardığımızda ise foton atomu uyardıktan sonra soğurulacaktır. Elektron tarafından soğurulacak ve elektron o enerjiyle hareketini sürdürecektir. Bununla ilgili sizle hemen iki tane soru çözmek istiyorum. Birinci sorum, civa atomunun enerji seviyelerini vermiş şekilde gördüğü gibi. Buraya beş elektron volt, beş nokta dört elektron volt enerjili elektronlar gönderildiğinde bunlara çarpışıyormuş. Çarpışma sonrası elektronun enerjisi hangileri olabilir? Şimdi bu elektron buraya çarpıyorsa burası zaten kesinlikle bunu uyaracaktır. Burasını uyaramayacak. Bunu uyardı. Bizim elektronumuz beş virgül dört eksi dört virgül seksen altıyı uyardığında sıfır virgül elli dörtlük enerjiyle elektronumuz yoluna devam edecektir. Doğrudan bunu soracak bize ve şak diye yapacağız. Matematiğimiz oldukça kuvvetli olduğu için. Hemen sonraki soruya baktığımızda hidrojen atomunun seviyelerini vermiş ve buraya diyor ki enerjisi beş, on nokta iki, on bir, on iki yetmiş beşlik fotonlar gönderildiğinde hangileri uyarabilir? Hemen hatırlıyorum, benim fotonum herhangi bir seviyeye eşit olması gerekiyordu. O zaman burada beş bir kere uyaramaz. on nokta iki burada uyaracak. on bir uyaramadı. on iki virgül yetmiş beş uyardı. on virgül iki elektron volt ve on iki virgül yetmiş beş elektron volt diyerek hemen doğru şıkkı yakalamaya çalışacağım. Bundan sonra karşılaşacağınız soruların hepsi bu şekilde basit sorular olacak. Lütfen dikkatli okuyun ve dikkatli bir şekilde yapın. Şimdi gelelim konumuzun sonuna. Burada Bohr atom modelinin eksikliklerine değineceğiz. Bir numaralı eksiği sadece bir elektronlu atomlarda çalışması. Birden fazla olduğunda çalışmıyor. İkincisi spektrumların alt çizgilerini açıklayamakta. Spektrumların alt çizgilerini açıklayamıyor. Üçüncüsü spektrumların parlaklıkları arasındaki farkları açıklayamıyor. Evet, Bohr atom modelinin eksikleri bu kadar. Bundan sonrası nereye geçiyor? Tabii ki modern atom teorisine geçiyor. Burası da bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar. Bu konu çok kolay.